Merhaba, ben Sera Çamaş, 15 yaşındayım. 9 senedir İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda yarı zamanlı piyano bölümündeyim. Aynı zamanda birçok enstrüman çalmaya çalışıyorum. Ukulele, gitar, keman gibi. Evimizin altındaki atölyemizde dedem ve annemle ben taytay durmaya başladığımdan beri ebru yapıyorum ve ben 5 yaşımdan beri de dededen toruna ebru atölyeleri düzenliyoruz. Daha çok çocuklarla ve dezavantajlı sayılan grupla çalışıyoruz. Aynı zamanda Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Çocuk Hakları İl Komitelerinde İstanbul Başkanıyım ve çocuk hakları için çalışıyorum. Ve köy okullarına müzik ve sanal orman diye iki tane projem var. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Köy okullarına müzik, Koda Derneği'nin bizi Ebru Atölyesi yapmak üzere Harran'a davet etmesi üzerine başladı. Benim müzikle olan ilgimi öğrendiler ve Ebru Atölyesi'nin yanında bir de müzik atölyesi yapmak ister misin dediler Harran'da. Ben de çok sevindim ve ukulelemi alıp Harran, Şanlıurfa'ya gittim. Orada çocuklara notaları anlattım, klasik müzik dinlettim ve hepsine teker teker ukulele çaldırdım. Ve o zaman anladım ki çocuklar müziğe çok ilgililer ve müzik onları çok mutlu ediyor ve daha çok öğrenmek istiyorlar. O yüzden ilk sene gittiğimde 13 yaşındaydım ve 6 okul 200'den fazla çocukla çalıştım. İkinci gideceğim sene 14 yaşındaydım ve 18 okuldan davet aldım. Ve çocukların bu ilgisi beni çok motive etti ve bir kampanya başlatmaya karar verdim. Ve ana enstrümanı olan piyanoyu o sene gideceğim 18 okula götürmeye karar verdim. Çünkü orada sürdürülebilir bir müzik eğitimi yapmak istiyordum. Çocukların ben olmadan da müzikle çalışabilmelerini ve ilgilenebilmelerini istedim. O yüzden Instagram'ımda önceki sene atölyelerde çekilen görüntülerden bir video yaptım. Ve Instagram'ımda bu sene 18 okula gidiyorum, lütfen bana org desteğinde bulunur musunuz diye bir video paylaştım. Ayşe Arman benimle röportaj yaptı. Fazıl Say ve birçok kişi paylaştı. 18 org hedeflerken 70'ten fazla orga ulaştım. Ve Harran'a, Muş'a, Diyarbakır'a ve Türkiye'nin birçok yerine org yolladım ve müzik atölyesi yapmaya gittim. Koronadan dolayı birçok atölye iptal olmak zorunda kaldı. Ama planlamalarımı yapıyorum seneye için ve org yolladığım okullara da müzik atölyesi yapmaya gideceğim ve okullara org yollamaya devam edeceğim. Bu sene 15 yaşındayım ve en baştan beri hayalim olan koroları kurmaya başladım. Harran'da 7 köyden 42 tane kız çocuğundan oluşan Harran Köy Okulları'nın Müzik Kız Çocuk Korosu'nu kurdum. 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'nde Birleşmiş Milletler, UNICEF ve Aydın Doğan Vakfı'nın bir organizasyonuna davet aldık. Ve çalıştığımız 3 parçayla bir video çektik ve Bu konferansta gösterildi videomuz. Ve çalışmalara devam edeceğim dediğim gibi seneye. Batman'da bir koro kurdum. Batman Köy Okullarına Müzik Korosu. Ve Diyarbakır'da kuracağım, Muş'ta ve birçok ilde daha kuracağım ve amacım Türkiye'nin her bir yanında koro kurmak ve hepsini birleştirerek birbirleriyle bağlantı kurmasını sağlamak. Çünkü müzik beni o çocuklarla buluşturdu. Umarım müziğin birleştirici gücü çocukları da başka çocuklarla buluşturacak ve çocukların illa müzisyen olması gerekmiyor. Ama müzik bana çok şey kattı. Disiplin, zamanımı iyi yönetme ve eminim o çocuklara da iyilik ve mutluluk katacaktır. Çünkü sadece köylere gittiğimde benim onlara müzik öğretmemden fazla olarak onların bana her koşulda mutlu olmayı öğrettiğini gördüm. O yüzden hem benim onlara öğrettiğim çok şey oldu hem de onlardan öğrendiğim çok şey oldu. Köy Okullarına Müzik böyle bir proje. Destek olmak isterseniz @köyokullarınamüzik veya @seraçamaş Instagram hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Sanal Orman diye bir projem var. Sanal Orman bu yaz ormanların yanması, birçok ağacın kesilmesiyle dedim ki insanların bir farkındalığını yapmamız gerekiyor bu konuda. Ve çocukların ağaçların hayatımıza ne kadar önemli olduğunu ve büyüklerin de ağaçların hepimizin olduğunu hatırlaması gerekiyor. Ve dedim ki çocuklar ağaç resmi çizsinler ve ben Instagram'da açtığım sanal orman hesabında bu resimleri paylaşayım ve sanal bir orman oluşturmuş olalım. Çok fazla resim geldi. Hala paylaşmaya devam ediyorum. Ve en başta hayalim olan sanal ormanın gerçek bir ormana dönüşmesiydi. Aksa Sigorta ve Tema Vakfı işbirliğiyle 25.000 ağaç desteğinde bulunarak Edirne Yenice Görece'de sanal ormanı 25.000 ağaçlık gerçek bir ormana dönüştürdük. Şimdi mevsimini bekliyoruz dikimlerinin olması için. Sanal Orman'da böyle bir proje. Eğer resim çizip sanal ormana destek olmak isterseniz @sanalorman veya @seraçamaş'tan bana ulaşabilirsiniz ve resimlerinizi yollayabilirsiniz. Şimdi konuşmamı bitirmeden çok sevdiğim iki parçayı birleştirdim. Sözleri çok benziyor. Size onu çalmak istiyorum. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel.
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. I feel good. I knew that I would now. I feel good. I knew that I would now. So good, so good. I've got you. I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice. I've got you. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.